Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu desteği oynayacağız. Evet, fırın var. Hadi bakalım başlayalım. Evet. İlk kim geldi? Oo. Bakalım. O adam direkt başladı. Hemen fırın atalım. Evet. Uzun zaman geçmedi bu sefer. Yani video atmaya devam ediyorum. Ölmedim. Ölmedim, merak etmeyin. Sadece bazı şeyler vardı. Balıkçı atalım. Ki ana kule aktivasyonu yapalım. İnşallah tüm şeylerimiz gitmez umarım. Eyvah. Eyvah. Balıkçı ne yapıyorsun? Eyvah. Eyvah. <laughs> Ana kule aktivasyonu <laughs> mükemmel. Biraz hasar aldık ama zaten hasar almak için zaten aktivasyon yapıyoruz. Şöyle bir duvar yıkıcı atalım. Yaşlı cadı var. Yaşlı cadı neden var? Bilmiyorum. Bu yaşlı cadıyı da anlamıyorum. Yaşlı cadı da boş bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ama bazen işe yarıyor. Gerçekten bazen çok güzel işe yarıyor. Ve maç hızlı bitiyor. <laughs> Zaten klasik oyunumuzu oynayacağız. Her zaman bir maç bakacağız. Şöyle atlasın. Bir şey ateş ruhları da fırıncıda çok gerçekten çok güçlü. Muazzam güçlü biraz. Arkadan fişi atalım. Biraz sonra zaten tanklayacağım şeyi. Şövalyeyi. Tabii ki ne kadar tanklama olacak bilmiyorum. Olduğu kadar. Yani tanklama oldu. Gibi gibi. Tam da olmadı ama olduğu kadar. Şöyle arkadan elektro ejderhamızı bırakın evrimli. O çok evrimli elektro ejderha. Şöyle diyeyim arkadaşlar, ben elektro evrimli ejderhayı ilk başta çok hafif alıyordum ama gerçekten çok güçlüymüş. Neden bunu evrimleştirmemişim hiç bilmiyorum. Ya bilmiyorum, bana ilk başlarda çok şey gelmişti. Nasıl diyeyim? Kötü gelmişti. Ama sonradan insan alışıyor. Evet, lütfen elektro ejderha, elektroyu çek. Allah razı olsun. Şöyle mega atalım. Lütfen patla. Lütfen onda patla. İşte bu adamsın sen. Çok güzel şekilde patladı. Fırına atalım. Adama bak. Adam elektro ne ya? Hem elektro dev oynuyor hem elit barbar oynuyor. Adam ne ya? Adam ne? Şöyle bir tomruk atalım. Güzel. Çok güzel. Keşke zıplasaydım.
Ama zıplamadın. Olsun, sıkıntı yok, zaten kazandık. Kolay oyundu diyelim. Ve şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi buradan seviyorum. Herkese buradan bye bye. Demeden, ilk başta demeden. Heh, şuradan şunu alın. Güzel altın verdi. Zaten altın olacak. <laughs> Ne olacak? Neyse. Herkese bye bye. Ne kadar?